Arkadaşlar merhaba. Bugün ben 10 tam gaz sadece şimşek kız. En nefret ettiğim karakter ama oynayacağız. O zaman kahramanlık zamanı diyoruz ve oyuna başlıyoruz. Dokundum kanka, başla. Kırılı bacak. Oha. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Hop. Havada şov yap. Anani. Ama oynayınca biraz hoşuma gidiyor ateş şakası. Yani arkadaşlar beni tanıyan herkes bilir. En nefret ettiğim karakter Şimşek Kız. En sevdiğim ateş topu. Aman tanrım dedim. Oha lan daha ne oldu? Neredeyim göremedim. Aman tanrım dedim. Ho bana ne? Ho bana ne? Gelmişine. Geçmişine sövemedim ateş topu. Hayri hiç doymaz. Ananı siker. Babanı bırakma. Hop. Ablanı da siker. Hop Abdurrazzak sol taşak. Abdurrazzak robotunu siker. Abdurrazzak kıllı bacağı. Ananı sikeyim. Hop. One tın. Tın dın dın dın. Müktü ya. İlk maçı iyi. Yapacağım bir sinek ısırdı cangır cangır şangır şangır lambır lambır kaşınıyor amına koyayım. Ne biçim ısırıyorsa sinek ısırmamış sikişmiş amına koyayım. Başla. Kahramanlık zamanı. Şimdi onu hazırlar boyadım itler. Sende bundan var mı? Yoktur ki. Şş, öyle bir video çekek mi? Ben güvenedesin. Sende bundan var mı? Yoktur ki. Oha lan bu leveli ilk defa görüyorum. Normalde arkadaşlar bu benim başka hesap. Normalde Ahmet'le annemin telefonunda Hex'le Animo'yu yendik. Animo'dayız şu an. Hex'i falan hep yendik. Ama Animo da güçlü yani. Animo'nun gorilleri falan var. 60. levelde Animo açılıyor. Bir an şimşek kız almamak için zor tuttum kendimi. İşte ateş topu almamak için zor tuttum kendime. Hop Abdurrazak kıllı bacak. Ne yaptım lan daha demin?
Oh. Bum bum. Abdurrazzak sol taşak. Ay sikeyim. Şimdi 12 6 lan. Nerede olduğumu anlamadım. Baksana neredeyim ben? Aman tanrım. Bir el daha oynayacağım, bitireceğim şu şimşek kızdan nefret ediyorum. Böyle yazarım bak aynen. Aman tanrım. Don't bring me down. Hop ananı sikeyim. Bomş. Hadi be. Hop altınları daha hızlı almak için benim bir çözümüm var. Bu. Bir de bu. Bunu da al, altına vuramıyordum değil mi? Hop ananı siktim. Hop kenara. Hop. Abdurrazzak Soldaşak geliyor. Adım Abdurrazzak, soyadım Soldaşak. Burcu Mikail, siksin seni İsrail. Ne diyorum ben? He. Ne demiştim lan ben harbi? Kaç adam öldürdüm? Ateş topu yaz. Dur bak. Fake attım oç. Hayır, yanlışlıkla oldum. Yanlışlıkla ateş topu oldum. Hareket etmeyeceğim. Normal ben olana kadar böyleyim. Yanlışlıkla ateş topu oldu. Ya yanlışlıkla öldürdüm. Yanlışlıkla. Normal ben olana kadar böyleyim. Sıkma. Sen vur. Abdurrazzak sol taşak vursana o zaman koyayım. Hah tamam. Bum. Ateş topuna da aşık mıyım ama ne diyorum? Abdurrazzak sol taşak. Keşke şimşek hız almasaydım da yavaş yavaş geçseydim. Hop Abdurrazzak sol taşak. Oo hamleye bak. Tekrar yapasım var. Of. Abdurrazzak sol taşak. Neyse arkadaşlar, sonraki videoda görüşürüz. Hadi öptüm. Bye.